Evet. Dedik ya bunun ismi Dat'tı. Saat saat satmaya gidince düşündü, taşındı. Dedi ki ya benim kardeşim çok üzüldü, çok da yoruluyor. Benim buna bir sürpriz yapmam lazım. Akşama çok güzel bir yemek yaptı. Sofrayı da hazırladı. Yemekler de tencerelerde hazır mutfakta bekliyor. Saat gelir gelmez hemen sofraya koyacaklar. Hmm, dedi ki ya bu sofrada bir şey eksik. Ne eksik?
Tuz mu?
Hayır, çiçek eksik. Çok güzel bir sofra koydu.
Çiçek.
Ortaya da şöyle e, sadın, sad, zambakları çok seviyormuş. Dedi ki ya şu karşıdaki çiçekçiye gideyim.
Hı.
Orada dedi bir zambak alıp geleyim.
Çok da uğraşmış ha.
Evet, çünkü kardeşinin o kadar üzülmesine dayanamadı. Dedi ki ya ben ne yapayım, ne edeyim? Gideyim ben bu kardeşimi mutlu etmek için sevdiği yemeklerden yapayım. Bir de sofraya güzel onun en sevdiği çiçek zambaktan alıp geleyim. Tamam mı?
Hı hı.
Hiç sağına soluna bakmadan caddeye geçilir mi hemen? Çiçekçi de karşıda. Kocaman bir de kamyon geliyor. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi Dat'ın buradaki hatası ne?
Sağına soluna bakmıyor.
Evet değil mi? Trafik kurallarına uymadı. Sağına soluna bakmadan. Hele ki şey yoksa e, trafik ışıkları, hani trafik lambası yoksa, hani böyle sarı kırmızı yeşil yanıyorlar ya.
Bir büyük mü? Hı hı.
O ışıklardan yoksa sağına soluna iyice bakıp emin olmadan pat diye caddeye atlanır mı?
Hı hı.
Atlanmaz. Ama bizim Dat e, dikkat etmedi. Sağına soluna bakmadı. Bir anda caddeye çıktı. Kamyon da geliyordu. Kamyon gelince hızla bir kornasına bastı. Dot.
Aa.
Yani kamyonların kornası nasıl?
Dur, dur.
Dot. Değil mi? Bak bizim bu Dat nereden aldı ismini biliyor musun? Bu da onun kornası. Buna basınca dot diye ses çıkıyor. O yüzden de herkes buna Dat dedi. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi Dat tam karşıya geçerken bir sağına döndü ki kocaman kamyon geliyor. Ama öyle bir panikledi ki nasıl kendimi şu an kurtarabilirim düşüncesiyle geriye doğru bir kaçtı. Bir böyle geriye doğru kendini bir çekti. Ama burada kaldırım e, taşları var ya. Ha bunlara bir dolaştı. Bir düştü geri, gerisin geriye. O düşerken de bu dili bu azı dişlerin arasına sıkıştı kaldı. Azı dişlerimiz nerede? Yanağımızda. Isır bakayım oradan. Isır. Ha? Çevir dilini ısır. Ya, ağzından kanlar geliyor. Dilinden yaralı kanlar akıyor. Efendime söyleyeyim.
Hemen kamyon şoförü durdu.
Ay.
Koştura koştura geldi. Evladım dedi, sen niye sağına soluna bakmadan caddeye atlıyorsun dedi. Adın ne senin dedi. Şimdi dat diyecek ama dilini ısırmış burada, ısır bir ora. Dene ısır. Oradan bir dat de bakayım.
<laughs> Blue.
Aç ağzını açacaksın.
Not.
Zat, zat, benim adım Zat. De bakayım.
Zat.
Böyle zat, zat gibi geliyor. Zat gibi. La, la, zat, zat.
Za. Zat. Zat.
Dat de ama bak dilini buradan ısır.
Dat.
Bu yan azı dişlerinle. Isırma da yani oraya gelsin dilin.
Dot.
Biraz biraz benziyor. Bunun ismini söylemek biraz zor. O yüzden biraz e, biz daha bunu Kur'an okurken, cüz okurken de çalışacağız, tamam mı? Ama dili de burada kalmış onun. O yüzden bunun ismini söylerken bu azı dişlerimizin oraya dilimizin ucunu getireceğiz. Ra, ra, ra.
Ama yazık olmuş ha.
E biraz dikkat edeceksin şimdi. Başına bir iş geliyorsa öyle durup dururken gelmiyor yani. Dikkatsizliğinizden geliyor. O dikkat etmemiz lazım ki. Şimdi burada caddenin suçu var mı?
Diline anne, anne şurasına mı gelmiş?
Evet evet. Yap.
Orada nasıl kalmış?
Öyle kalmış artık, yara aldı. Ha, aynen öyle ağzında. Evet, dilini azı dişlerin üzerine koyuyorsun orada.
Sanki sanki oraya yapıştırmış da.
Ha öyle yapışık kalmış orada dil. Şimdi burada e, caddenin bir suçu yok.
Wow.
E, şoförün de bir suçu yok. Çünkü onun yol hakkı burada, değil mi? Şimdi yayaların da caddeye geçerken dikkat etmeleri gereken şey ne? Sağlarına sollarına bakacaklar. Eğer geçebilme hakları varsa, araba yoksa ya da ışıklarda olmuş da yeşil ışık kendilerine yanmışsa öyle geçerler. E, paldır küldür de arabanın önüne kendimizi atarsak ne olur? Kaza olur. Bu suç kimindir? Bizimdir. Çünkü biz dikkat etmemişizdir, değil mi? O yüzden caddelerde oynar, o, oynamak zaten yok.
Anne keşke öyle hikaye yapmasaymışsın.
Ama işte bizim
Sadece dili yapıştı deseydin, şimdi tırstım. O yüzden.
biraz e, dil yapışmış işte, orada kalmış.
Hı hı.
Tamam mı? O yüzden biraz dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, trafik kazalarında çocuklar ölüyorlar da yani bu gene datta bir şey yok.
Hı hı.
Yara alıyorlar, bir yerleri kırılıyor, değil mi?
Hı hı.
Trafiğe bizim dikkat etmemiz lazım. Yani şimdiden öğrenmeniz de gereken şeyler bunlar.
Tamam.
Tamam mı?